Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Urfa'da kaldığım dönemde komşularımdan öğrendiğim kazan kebabım ile geldim. 3 orta boy patlıcanımı, topak patlıcanımı alacalı olacak şekilde soydum. Ve gördüğünüz gibi ikiye bölecek şekilde uzunlamasına tam dibine değmeyecek şekilde bıçak ile böldüm. Hepsini bu şekilde yaptım. Ben size fikir olsun diye biber ve soğan da ekledim. Olur ya iç harcınız artar. Böyle bir şekilde de yapabilirsiniz diğer sebzelerle. Şimdi 100 gram dana kıymamı az yağlı veya yağsız deyin. Zaten onlar size yağlı vereceklerdir. Ben yağsız alıyorum. Çok çok ufak bir yarım soğanı çok yine ufak olacak şekilde doğradım. Üzerine baharatlarımı ekledim. Çok ufak doğramış olduğum sarımsağımı ekledim. Ve güzel bir şekilde kıvam alana kadar elimle yoğuruyorum. Yoğurmuş olduğum kıymamı, evet, bıçak yardımı ile bölmüş olduğum kısımlarına dolduruyorum. Hazırlamış olduğunuz kıyma ile bütün patlıcanları bu şekilde yapıp bir kenara alın. Evet, gördüğünüz gibi bakın açılmayacak şekilde yerleştirin. Hani çok bastırırsanız bu bölünecektir. Ona dikkat edin. Soğanıma da bir top yerleştirmem yeterli. Soğanım ufaktı. Dolmalık biber kullanabilirsiniz. Benim yanımda yine dolmalık şeklinde olan uzun biberim vardı. Onu kullandım. Evet, şimdi sebzelerim hazır. Tenceremin dibine ufak doğramış olduğum domateslerimden ekliyorum. Yanınızda konserve domates varsa onu da kullanabilirsiniz. Üzerine sebzelerimi yerleştiriyorum. Tekrar ufak ufak doğramış olduğum domatesleri üzerine döküp sıvı yağımı da gezdirip üzerine yarım tatlı kaşığı, yarım su bardağında sulandırmış olduğum salçamı döküp kısık ateşte, patlıcanlar biliyorsunuz çabuk yumuşuyor. Bir çatalı batırıp batan pişmiş demektir. Yarım tatlı kaşığı, yarım su bardağında eritmiş olduğum suyumu da döküp kapağını da kapatıp kısık ateşte pişirdim. Evet, inanılmaz. Gerçekten ben bunu öğrendikten sonra karnıyarık, benim karnıyarık değil ama bu patlıcan yemeğim favorim oldu. Hafifliğiyle sürekli yaptığım bir yemek. Siz de deneyin. İnanın pişman olmayacaksınız.
Hem hafif hem lezzetli hem pratik hem etrafımız kirlenmiyor. Evet, ocak batmadan inanılmaz lezzetli hafif olan kazan kebabım pişti. Üzerine soslarından da ekliyorum. Yağından da bolca ekliyorum, dibinde kalan yağdan. Şimdi size bir tadım testi yapacağım. Daha yumuşak seviyorsanız onu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben çok böyle erimiş şekilde sevmiyorum. İnanılmaz lezzetli olan bu yemeğimi denemenizi öneririm. Arkadaşlar, videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenip ufak bir yorum da yapsanız sevinirim. Hiç olmadı emoji atarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu nohutlu pilavımı yapacağım. İlk olarak tavuk butlarını tencereme aldım. Üzerine geçecek şekilde suyumu da ekledikten sonra ocakta pişmeye bıraktım. Pirincim için de sıvı yağımı tencereme ekledim. Pirinçlerimi dinlendirdim, süzdüm ve bu şekilde sıvı yağımın üzerine ekleyip tuzumu da ekledikten sonra biraz kavurup üzerine tavuk ve su karışımımı döküyorum. Haşlanmış olan nohudumu ve didiklemiş olduğum tavuğumu da ekleyip kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakacağım. İsteyen bu aşamada karabiber de ekleyebilir. Şimdi üzerine ekleyeceğim kuru yemiş için tereyağımı erittim. Üzerine yer fıstığını tuzsuz alıp kavurdum. Kabuklarını soyup ikiye böldüm. Şimdi çok hafif sararıncaya kadar tereyağında kavuruyorum. Tereyağı yetersiz gelince biraz daha ekledim. Evet, şimdi kavrulan fıstığımın üzerine yıkamış olduğum çekirdeksiz kuru üzümümü de ekledim. Şöyle bir iki tur çevirdikten sonra kuru yemişim de hazır. Pilavım da demlendi. Çok hafif hareketlerle karıştırdıktan sonra servis tabağıma alıyorum. Evet, inanılmaz lezzetli olan pilavım hazır. Üzerine tereyağında kavurmuş olduğum yemişlerimi de ekledikten sonra tercihe bağlı. İsterseniz bu şekilde yapın, isterseniz sade tavuklu nohutlu pilavı sade olarak tüketebilirsiniz. İnanın bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Çok az bir şey yapıp kendi tabağınıza olacak şekilde deneyebilirsiniz. Özellikle üzümle çok öneririm. Yer fıstığı, üzüm, hangisini seviyorsanız kaju da koyabilirsiniz.
Videomu beğenirseniz sevinirim. Ayrıca Instagram'dan da takip etmek isterseniz kullanıcı adım aynı. Bakın lezzetini görebiliyorsunuz. Gerçekten çok lezzetli oldu. Yanına salata, ayran yeterli. Sulu yemek gerekmiyor. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz lezzetiyle ve gerçekten bir o kadar da pratik olan ana yemek tarifimle geldim. Tavada kıymalı patates basması. İlk olarak yanımda ufak kuru soğanım vardı. Sizinkiler büyükse yarım adet kullanabilirsiniz. İki ufak kuru soğanımı yine ufak ufak olacak şekilde doğruyorum. Doğradıktan sonra bıçakla tekrar üzerinden geçerseniz yine bu şekilde de ufaltmış olursunuz. Ben ufak doğrayamıyorum derseniz rondodan da geçirebilirsiniz. Sizin için daha pratik olacak ama hani yarım soğanı da bir rondoya atıp kirletmek istemiyorsanız doğradıktan sonra bıçakla üzerinden geçseniz aynı şekilde ufalıyor. 2 diş sarımsağımı da yine aynı şekilde ufak ufak doğradım. Şimdi 4-5 dal maydanozumu da yine aynı şekilde çok ufak olacak şekilde doğruyorum. Ve maydanozumu da karıştırma kabıma aldım. Şimdi üzerine dana kıymamı ekledim. Hangi kıymayı seviyorsanız siz o şekilde kullanabilirsiniz. Pul biber, karabiber ve tuzumu da döktükten sonra böyle kıyma elimizin arasında yapış yapış olacak. Hani böyle homojen bir kıvam deriz ya. O şekilde olana kadar yoğurdum. Şimdi tavamı domates salçası ile her tarafına gelecek şekilde yaydım domates salçasını. Üzerine kıymalı harcımı ince olacak şekilde parmak uçlarımla yayıyorum. Yaydıktan sonra kenar kısımlarını da böyle güzel bir şekil alsın diye düzelttikten sonra üzerine ince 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 yuvarlak olacak şekilde patateslerimi yerleştireceğim. Bu şekilde doğrayıp kıymamın üzerine yerleştiriyorum. Aralarına da kapya biber ekliyorum. Ve son olarak salçalı sosunu da ekleyip domates salçası, sıvı yağ, kimyon, üzerine de suyumu ekleyip salçamı açtıktan sonra yemeğimin üzerine dökeceğim. Arkadaşlar bir çay bardağı döktüm. Kısık ateşte pişirdim. Yetersiz gelince bir yarım çay bardağı daha ekledim. Evet, salçalı sosumu yemeğimin üzerine döktüm. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bıraktım. Gördüğünüz gibi yemeğim hazır.
Gerçekten çok lezzetli ve pratik olduğu için de sizin de hemen yapabileceğiniz ve en sevdiğiniz yemekler arasına gireceğinden eminim. Bakın, patatesin yumuşaklığını da gösteriyorum. Ağızda eriyecek şekilde. Ben bu şekilde çok seviyorum. Videomu beğenirseniz çok sevinirim. Instagram'dan da takip etmek isterseniz kullanıcı adım aynı. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.